Hadi bir daha bir daha. Önce ben gideceğim. <laughs> Güzel çocuklar bahçede kaydırakla oynuyor. Pizza pişti. Evet. Ay, uf, müthiş kokuyor bu pizza Hazır evet. Bardakları koyayım içecekleri de hazırlayayım ee, Çocukları da çağıralım Sen çağırır mısın ben içecekleri tamam. hazırlayayım Sevcan'la tamam. benim Miran'ın ve Ali Mert'in bardağı <laughs> Çocuklar Hadi gelin pizzaya Gelsene. Ben şimdi gelmeyeceğim. Sen git. Güzelce dinledim. Geliyor mu çocuklar? <laughs> Seslendim. Gelirler şimdi. O zaman pizzaları koyuyorum tabaklara. Hı hı. Ali Mert niye gelmedi? Ellerini mi yıkıyor? Ay yok. O gelmek istemedi şimdi. Gelmeyecekmiş. Gelmek istemedi. Çok evet. severdi pizzayı. Evet siz başlayın. Ben bir bakayım geleyim şuna. Gel bakalım. Ellerini yıkadın mı sen? Yıkadım. Ali Mert. E, niye oturuyorsun hala? Gel bak pizza hazırmış. Kalksana. Yok Ümit. Kalkamam. Kalkamaz mısın? Hı hı. E Ali Mert. Ee, ben sorunun ne olduğunu anladım ve bunda üzülecek hiçbir durum yok ki. Olabilir. Sorun yok. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Ay. Tamam, sıkıntı yok. E ee, Ali Mert. Ee, sen tuvalete yapmayı öğrenmiştin hani. Niye bugün böyle oldu? Bir sorun mu var? Oyun oynuyorduk. Tuvaletim gelince oyunu bölmek istemedim. Ay, gel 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 gel. Ali Mert'ciğim. Tuvaletimiz geldiği zaman tutmamıza gerek yok. Oyun oynasak bile arkadaşımıza söyleriz. Ben bir tuvalete gidip geleceğim deriz. Arkadaşımız da bizi bekler. Bunda bir sorun yok. Tamam bundan sonra öyle yaparım. Oh. Direkt, direkt Makineye gidecek Şuradan yeni bir pantolon oh, Bak burada temiz pantolonumuz da var <laughs> Çok güzel olmuş <laughs> Afiyet olsun Evet pizza soğumadan yetiştik umarım Evet alın bakalım <laughs> Pizza çok severim Ali Mert Pantolonun değişmiş şey, şey kimlerde oynadınız ya, leke olmuş, o yüzden de Ali Mert rahatsız olunca biz onu çıkardık yıkamaya, değil mi Ali Çok Mert? güzel, evet. evet. Hadi bakalım, al Ali Mert iç, hadi Miracım sen de iç. <laughs>